Evet, merhabalar. Arka planda gördüğünüz Tesla Model Y Premium Standard Range modeli artık tarihe karışmış oldu. Onun yerine bu ürün yerine, premium ürün yerine standart ürün geliyor artık. Buna ulaşmak istiyorsanız Long Range'i almak durumundasınız bu tasarımla beraber. Şimdi önceki fiyatlar neydi? Güncel yeni standart Model Y, yani boş Model Y'nin fiyatı ne? Yan yana fiyatları koyalım. Sağda eski, solda yeni fiyat listesini görebilirsiniz. Artık Model Y standart iki milyon üç yüz kırk dokuz bin üç yüz liralık başlangıç seviyesi fiyatıyla karşımıza çıktı. Stealth gri, beyaz ve siyah renk seçenekleri mevcut. Diğer modellerde gördüğünüz gibi Long Range, Premium ve Performance onların ham fiyatları ve haliyle liste fiyatları da ayrılmış oldu. Standart dediğim gibi Premium, Standart Range modeli artık listede yok. Boş haliyle Model Y pek çok eksikliğe sahip ve fiyatlaması bana açıkçası biraz yüksek geldi. Bakalım yine envanter açıldığında insanlar bu araca üşüşecek mi? Çünkü karşısında B Y D Sea Lion yedi gibi oldukça sert bir rakip var. Benzer fiyatlamaya yine bu fiyatlarda çok daha ciddi rakipler var. Bence Tesla bu anlamda biraz elini zayıflatacak, öyle gözüküyor. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Standart haliyle beraber bu fiyatta siz Model Y'yi alır mıydınız? Sizce envanterde gene yok mu satacak? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.